Bu dersimizde dağınık bir verinin grafiğini çizmeyi öğreneceğiz. Peki dağınık veri ne demek? Bunu tabloyu gördüğümüzde anlayacağız. Şimdi tablomuzda dönem bilgileri var. Bakın burada birleştirilmiş hücreler var. Çeyrek bilgileri birleştirilmiş hücrelere yazılmış. Buraya dikkat. Birazdan lazım olacak bu bilgi. Daha sonra aylar var ve aylarda her 3 ayda bir ara toplam alınmış. Geçen yıl ve bu yıl için ara toplamları görüyoruz. Ve biz ara toplamların grafiğini hazırlayacağız. İşte bu yüzden bizim verilerimiz dağınık diyebiliriz. Böyle bir durumda boş bir yere tıklıyoruz. Mümkünse verilerden bir boşluk olacak şekilde uzakta olsun. Ekleden grafiğe geliyorum ve buradan sütun grafiğinden birincisini seçiyorum. Haliyle boş bir grafik çıkacak. Bu grafikte yapmamız gereken şey grafiğe verileri tanıtmak. Bu yüzden sağ tuş veri seç diyorum. Veri seç dedikten sonra bakın karşıma gelen ekranda sol taraftaki kısmı kullanıyorum. Burada ekle diye bir düğme var. Buradan sayılarımızı ekleyeceğiz. Ekleye basıyorum. Her şeyden önce seri adını belirtmeniz gerekir. Yani bir isim belirteceğiz. Geçen yıl diyorum. Şimdi seri değerlerini belirtmeniz gerekir. Burayı mutlaka silerek başlıyoruz. 74.000'i seçtim. Kontrole basılı tutarak 66.000'i, 85.000'i ve 123.000'i seçtim. Ardından tamam tuşuna basıyorum. Arka planda 4 tane çubuk oluştu. Şimdi bu yılı ekleyeceğim. Ekleye basıyorum. Seri adı başlığımızdır. Başlığı seçtim. Seri değerlerini belirtebilmek için mutlaka burayı siliyoruz. 81.000'i, kontrole basarak 55.000'i, 107.000'i ve 118.000'i seçtim. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi kırmızı çubuklar oluştu. Grafiğimizin yatay eksenine baktığımızda kategorileri görüyoruz. Kategorilerin ismi çıkmadı çünkü biz henüz 1. 2. 3. 4. çeyreği seçmedik. O yüzden buraya 1, 2, 3, 4 dedi sadece. Burada sağ tarafa baktığınızda yatay kategori eksen etiketleri diyor. Düzenle kısmına basarak bunları da belirteceğim. Yalnız burada küçük bir detay var arkadaşlar. Ben burada bir hücreleri birer birer anlatmam gerekiyor. Yani ben çeyrek 1'e tıkladığımda ne yazık ki birleştirilmiş bir hücre olduğu için burası A2'den A5'e kadar dedi. Burada iki nokta üst üste dahil siliyorum bakın. Tek bir hücre bırakıyorum. A2 sadece diyorum. Noktalı virgül. Şimdi buradan çeyrek 2'ye tıklıyorum. Ve iki nokta üst üste dahil siliyorum. Buraya noktalı virgül ayracını koyuyorum. Çeyrek 3'ü seçiyorum ve iki nokta üst üste dahil siliyorum. Ve noktalı virgül yazıyorum. Ve son olarak da çeyrek 4'ü seçtim. İki nokta üst üste dahil sildim.
Tamam dediğimde bakın aşağıda da birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü çeyrek gözüktü. Tamam diyebiliriz. Grafiklerinize mutlaka bir başlık yerleştirin. Artıya basıp buradan grafik başlığını işaretleyerek buraya grafiğin başlığını yazabilirsiniz. Satışlar diyelim. Evet arkadaşlar, bu gördüğümüz yöntemle dağınık verilerin grafiğini rahatlıkla çizebilirsiniz.